Kurban da yeni geldiği için arada yaşlı kurbanımızı kestik, içine koyduk. Bir tane bile nasip olmadı yemek bile.
Abi minnet ya babam da 55-60 yıllık evli, her şey vardı benim annemin, her şeyi
Allah'tan hayırlısı olsun. Öyle. Vardı, Allah'a şükür vardı ama yok oldu.
Tamam canım sıkma. Olur inşallah.
Allah'ın her gününe şükür yani.
Elhamdülillah.
İsyan etmiyorum kesinlikle. Daha kötüsü olabilirdi.
Tabii canımız sağ. Sağlığımız yerinde.
İnşallah.
Sağlığımız yerinde.
Elhamdülillah.
Ondan sonra devletimiz yanımızda.
Elhamdülillah. Evet. Evet.
Devletimiz yanımızda. İnşallah hepsi tekrardan.
Devletten, sizlerden gurur duyuyorum. 2-3 günden beri gelen giden Allah'a şükürler olsun. Birlik beraberlik var diyorum bunu kendi kendime. Bu yabancı güçler, art niyetli insanlar boşa çalışıyor. Bu Türkiye'nin kuluncu yere gelmeyeceğini anladım 3 günden beri.
Ekmek buraya.
Evet.